Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Bugün yeni bir story oyunumuzla sizinle birlikteyiz. üç dört gündür video çekemiyorduk. Bugün deneyelim dedik. Bakalım bir video daha ekleyelim. Evet, bugünkü oyunumuz Cruise Story. Ee, Cruise Story'de yine bir canavar var. Bu canavar belki kabak kafa da olabilir. Ee, fotoğrafına en azından öyle gösteriyordu. Burada şimdi bir yere gidiyoruz. Bakalım bizi buradan bir yere götürüyor. Karşıya geçiyoruz. Bir gemiye bineceğiz galiba. Ok yönünü takip ediyoruz arkadaşlar. Evet, burada bir arkadaş var. Gözlüklü, bizi bekliyormuş gibi. Evet. Burada gemiler var. Gemilerden birini seçiyorsunuz. Ee, mesela şurada yirmi bir kişi varmış. Burada sıfır kişi. Burada sıfır. Burada sıfır time. Burada üç kişi var. üç kişi olan yere C bölümüne giriyoruz. Arkadaşlar gemiyle birlikte bir yere gidiyoruz galiba. Ee, orada neler yap- yaşayacağız bakalım birlikte göreceğiz. Kabaklı bir canavar görünüyor galiba. Çünkü fotoğraflarında öyle. Evet, güzel bir oyuna benziyor. Biraz da denizin dalgası gayet güzel. Eğlenceli. on dokuz saniye var. Demeye kalmadı. Herkes geldi galiba. Gemi galiba full doldu. Bakalım nereye gideceğiz? Evet, cruise. Gemimiz var. Evet, kabak bir surat. Bakalım geminin içinde ne yapacağız? Oturacak mıyız aynı uçak story'deki gibi ama? Bakıyoruz. Evet. Gemi bizi sanki bir yere getirdi. Ya da burası geminin içi mi? Geminin içinde havuz mu var? Evet arkadaşlar. Geminin içinde havuz var galiba. Bizi yolcu ediyorlar. Hala bizi... Evet, bakıyorum şimdi. Havuzun içinde çıktım ben. Evet. Geminin kaptanı Jack. Evet, Titanic'teki Jack'i hatırlıyorum. Oo, geminin kenarında bir örümcek var arkadaşlar. Kocaman bir örümcek maketi diye umut ediyorum. Görüyorsunuz tam böyle sağ tarafta. Kocaman bir örümcek. Tarantula gibi. Gerçekmiş galiba. Gerçek de olabilir. Evet, gemi biraz konsepti örümcek ağı gibi. Konsepti gayet güzel. Bakalım buraya yatabilecek miyiz? Evet, yatamıyoruz arkadaşlar. Şimdi geminin nereye götürdüğünü bulacağız. Biz buralara giremiyoruz. Nereden? Pardon, giriyormuşuz. <laughs> Kapıyı bulamadım arkadaşlar. Evet, seksen sekiz saniye sonra galiba bir adada olacağız. Gemi bizi herhalde bir yere götürecek. Burası fast food bölümü. Pizzamız var. Pizza alabiliyoruz. Gerçi bizim paramız yok. Burada değişik değişik yemekler var. Aynı bir otel restorantı gibi. İstediğini alıp şuradaki masalara oturabiliyorsun. Paran varsa tabii. Paran yoksa gidiyorsun. Ortada bekliyorsun geminin ortasında arkadaşlar. Evet, birkaç gündür video çekmiyoruz. Bu videoyla size geri dönüş yaptık. Evet, bakıyoruz. elli sekiz saniye kaldı.
Evet, burada değişik suratlı bir arkadaş var. Bakıyoruz, hemen yanına gidiyoruz. Roblox Queen yüz yirmi dört kırk yedi şapkası gayet güzelmiş. Kostümü tam Deniz Story'e uygun. Gerçekten beğendim kostümünü arkadaşlar. Ben de şapkayla geldim. Bugün kare kafa olarak değil, siyah bir şapkayla sizin karşınızdayım. Evet, şurada da bir örümcek var. Kocaman. Burada dans eden biri var. O da kaptan sanırım. Bakıyoruz. Evet kaptan. Dans edeceğine gemiyi kullansana. yirmi beş saniyedir oynuyorsun orada. Kaptan üzerinde de iskelet kostümü var arkadaşlar. Burada da bir tane örümcek var. Maket mi gerçek mi? Çözemedim. Belki de gerçektir. Bunu belki zamanla göreceğiz. on üç saniye, on iki saniye kaldı geminin hareket etmesine ya da ulaşacağımız yere. Bunu anlayacağız. Gemi hareket ediyormuş. Evet, şu anda gördük. Evet. Galiba adamıza gidiyoruz ya da olabilecek bir yere gidiyoruz. Yine beni havuzda buldu. Havuza girdim yine arkadaşlar. Havuza attılar beni. Evet, hala sağ taraftan konfetiler hem içeri hem denize hem de havuzlu bölgeye, denizin, e, geminin içine doğru konfetiler geliyor. Evet, kabaklar da burada. Kaptanımız Jack açıklamalarda bulunuyor. Burası bir Titanic değil. Gemi batmayacak inşallah. Bakacağız şimdi. Titanic'te gemi batıyordu. Bu gemi şu anda devam ediyor. Orada odalar var. Odalarda evet, değişik değişik odalar var. Mesela burada, burası bir oda. Evet, yine bizi gemi olarak yukarı mı atacak? Yine havuzun içinde mi uyanacağız? Evet, yine havuzun içinde uyandık. Enteresan oldu. Bakalım. Yine geminin içine doğru gidiyoruz. Acaba kabak kafa içeride mi arkadaşlar? Bakıyoruz şimdi. Belli bir zaman aralığında gemi bizi yukarı doğru, havuzun oraya doğru atıyor. Evet. Burada hemen odaların alt, altı odalar var. Odalara iniyoruz. Kaptan bölümü de aşağıdaymış. Kaptan köşkü. Evet. yüz iki nolu oda var. Burada bir arkadaş yüz ikiye girdi. Herkes bir oda mı seçiyor? Evet arkadaşlar, hava karardı. Evet. Şimdi bakalım ne olacak? Herkes odalara doğru mu gidecek? Ben aşağıda mı? Evet, odalara doğru gidelim çünkü galiba canavar gelebilir. Bakalım. Odalara mı gitsek, dışarıda mı dursak? Birkaç arkadaş dışarıda kaldı. Evet, odaya doğru ilerleyelim bence. Çünkü burası korkunç olmaya başlayabilir. Hava karardı. Kaptan köşküne mi gidelim? on beş saniye diyor. Evet, odaya inelim. Odaya inen, inen de var, inmeyen de var. Oturan da var. Şurada pizzasını yiyen de var.
Evet, parasını verip pizza yiyenler var. Evet, biz de yiyelim. Acıktık çünkü. Evet, pizzamız bitti arkadaşlar. Doyduk şimdi, karnımız doydu. Karnı doyan aşağı mı iniyor acaba? Evet, aşağı doğru inelim. kırk sekiz saniyemiz kaldı. Bakalım bize uygun bir oda var mı? Galiba bir odada saklanacağız. Öyle umut ediyorum. Çünkü burası karanlık oldu iyice. Ben şu anda şu odayı seçmeyi düşünüyorum. Burada bir arkadaş var mı? Evet, burada biri var. Yattı. Ben de buraya yattım. Oo, manzara gayet güzel arkadaşlar. Deniz. Denizin üzerinde gidiyoruz. Bakalım yirmi saniye sonra neler olacak? Acaba odada mı dursak, yukarı mı çıksak bilemedik. En iyisi odada durmak herhalde. Yukarıda da bir arkadaş var. üç kişi bir odada yatıyoruz. Bakalım neler olacak. Canavardan kaçabilecek miyiz yoksa yakalanacak mıyız? Bu kadar oynadık, kaçalım değil mi arkadaşlar? Evet, sıfır. Bakalım ne olacak. Hepimize iyi geceler dedi kaptan. Good night. Evet. Şimdi bakalım gece oldu. Evet, bir karartı geldi arkadaşlar. Odaya birkaç kişi daha geldi. Ne yapacağımızı bilemiyoruz şu anda. Biri geldi. Beni benim yatağımdan kaldırmaya çalıştı. Bakalım acaba canavar mı geliyor? Şu balık kafalı arkadaş da bu odada. Odada bayağı kalabalığız. Bakalım ne olacak? Merak ediyorum. Kurtulabilecek miyiz? Yoksa ölecek miyiz? Yeşil bir ışık geldi. Işığa doğru gidiyoruz. Evet, şu arkadaş benim kalkmamı bekliyor galiba. Ben de yattım, kalkmıyorum. Dışarıdan yeşil bir ışık geldi. Canavarın ışığı olabilir. Kapıdan girmeyecek, camdan mı girecek? Evet, camın perdelerini biri kapattı. Bakalım şimdi camdan mı girecek? Yatsak mı kalksak mı acaba? Bilemedim. Herkes oradan oraya hareket ediyor. Evet, herkes çıktı. Ben de çıkayım. Korktum açıkçası, odada tek kaldım. Nereye kaçacağımı şaşırdım. Evet, karanlık oda.
Hangi odaya girsek? Nerede bu canavar? Nereden çıkacağı da belli değil. Şu odaya bakıyorum. Evet. Korkmaya başladım açıkçası arkadaşlar. Kaptan bir şeyler söylüyor. Neredesiniz? Herkes bir yere gitti. Yukarı mı çıktılar? Ben de mi yukarı çıksam acaba? Evet, yukarı çıkamıyoruz. Yukarı kilitli sanki. Burada aşağı iniyor. Burada bir arkadaş var. Şu arkadaşın yanına gideyim. Tek kaldım burada çünkü. Aşağı kata mı insek acaba? Aşağı katı var mı bunun? Nereden iniyor ki? Evet. Ve şurada bir aşağı var. Evet, aşağı bulduk. Ama oraya da gidemiyoruz. Oraya da gidemiyoruz. Aşağıyı da kapatmışlar bize. Burada tıkılı kaldık. Ne yukarı çıkabiliyoruz ne aşağı inebiliyoruz. Evet, burada arkadaşlar geldi. Şurada sola doğru gittiler. Bakalım biz de onları takip edelim. Evet, sola doğru gidelim. Kaptan köşküne. Kaptan, kaptan korkuttun beni. Burası neresi? Evet. Danger, tehlike odası sanki. Kaptan burada mı duracağız? Voltaj yüksek diyor. Evet, biz geri gidelim. Odaya mı gitsek acaba? Ah, balık kafa çıktı karşıma. Aşağı doğru mu insem? Kaptan köşküne mi gitsem? Kaptan köşküne mi gireyim? Herkesin bir odası var galiba. Evet. Oo, bize kıyafetler veriyorlar. Bir deneyelim bakalım. Bir kıyafet aldık. Beyaz bir takım seçtim arkadaşlar. Kaptan bize bir yemek verecek. Öyle mi? Yemeğe katılıyoruz. Evet. Kaptan en sonunda kıyağını geçti bize. Korkuttu, korkuttu. En sonunda bir yemeğe çağırdı bizi. Bakalım kapıyı açsın da gitsek ya. Evet. Nerede bu kaptanın yemeği? Biz bir numara odadayız. Yukarı çıkalım. Yukarı çıkalım. Bakalım beyaz takım da yakıştı arkadaşlar. Bakayım şöyle bir. Sizce yakıştı mı? Oo, gayet güzel olmuş. Ama şapka pek uymadı ama olsun artık. Evet. Ben buraya oturdum. Diğerleri gelmiyor. Kaptan bize pizza ısmarlıyor.
Evet, burası Atari salonu. Atari salonu arkadaşlar. Oyun oynamaya çağırdı bizi kaptan. Kaptan bizi yemeğe çağırdı. Yemeğimizi yedik. Sonra Atari salonuna geldik. Atari salonundayız. Bakalım bizi buraya getirdi ama şu arkadaş çok enteresan bir kıyafeti var arkadaşlar. Canavar mı bu? Evet, canavar sanki biraz değişik bir kıyafet. Dışarıda bir kaptan var. Anam canavarmış arkadaşlar. Canavardan kaçmaya çalışıyoruz. Değişik bir canavar geldi. Evet, kaçıyoruz kaçıyoruz. otuz yedi saniye. Evet. Boynuzlu bir canavar geldi bu sefer. Atari salonunda. Değişikmiş. Evet. Aa, arkadan vurdu bize. Burada saklansak olur mu? yirmi saniye kaldı. yirmi saniye kaldı. Evet. Kaçmaya çalışıyorum arkadaşlar. Değişik değişik canavar var. üç dört tane, bir tane de değil. Allah'ım, on bir saniye kaldı arkadaşlar. Kaçmamız lazım. Bizim arkadan vuruyor bize. Vuruyor bize. Evet, buraya saklandım. Acaba görür mü beni? Evet, saniyeler bitti mi? Evet, bitti mi arkadaşlar? Fark edemedim. Saniye bitti ama. Canavar gitti mi gitmedi mi? Evet, canavardan kurtulduk. Evet arkadaşlar, canavardan kurtulduk. Şanslıyız bugün. Acaba başka bir canavar mı gelecek şimdi? Bakalım. Bir tane de değildi. üç dört tane boynuzlu boynuzlu canavarlar vardı. En sevdiğim oyunlardan biri de bu. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz karşımda biri olsa güzelce oynardım. Ama kimse yok. Yine şurada bekleyelim. Diğerleri nereye gitti? Hepsi öldü mü? Ben mi kaldım bir tek? Buradan çıkabiliyor muyuz? Evet, buradan çıkabiliyormuşuz. Diğer arkadaşlar nereye gitti? Hepsi öldü galiba arkadaşlar. Ben mi kaldım? Akşam yemeği diye bizi getirdiği yer canavarın yeri çıktı. Oyun, oyun oynatacağım diye canavara teslim etti bizi. Bu kaptandan korkulur. Güzel bir yemek, yemek salonuna da geldik bu arada. Bu da çakma kaptan herhalde. Bakıyoruz. Evet, Titanic'in kaptanına benziyor arkadaşlar. Evet, bakıyorum şu anda bir yere oturayım artık. Oo, önümde de büyük bir tavuk var. Hindi mi tavuk mu? Çok güzelmiş. Yiyeyim mi? Bakalım yiyor mu? Yiyemiyoruz. Yiyemediğimiz yemeği önümüze koymuşlar arkadaşlar ya. Karnımız acıktı. Birisi almış budunu. Evet, bir şey oldu. Bir şey oldu. Evet, yemeğimizi yiyelim.
Evet, yemek zehirliymiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemekten zehir çıktı. Demek ki burada yemeği yemeyin. Sadece bekleyin. Evet arkadaşlar, bugünlük oyunumuzun da burada sonuna geliyoruz. Güzel bir oyun. Gemiye binin. Eğlenceli bir yere götür götürüyor kaptan sizi. Her şeyi yapın ama son yemekten yemeyin. Zehirli çıkıyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Herkese iyi eğlenceler.